Saruhan 3 lira yollamış. Eightborn'da Saruhan ne olur Mia kıskanacak, üzülecek diye korkup başka kızlarla konuşmayan bilmem ne Saruhan olmasın artık. Eski Saruhan'ı özlediğini söyledin. Biz de özledik. Aynı şeyler yaşanacaksa Saruhan Mia'dan ayrılsın. Eski <laughs> Kesinlikle katılıyorum. Islak VC... <laughs> Fulya'nın surat nasıl acaba?
Mikrofonu kapalı şu an, çok sinirli.
Hadi be ulan tüh be. Ben de tepki verir sandım. Abi öldüreceğiz Mia ya. Hiç de ona sormadan yani.
Hazır burada değilken onu da konuşmuş olalım.
Hazır buradayken onun chat aramızda kalsın da.
Yo, buradayım.
Mia'yı çok seviyorum. Evleneceğiz. <laughs> Yok valla gülme kız, vuracağız ya.
<laughs> Vurursan vur be.
Güzel olur ya.
Sen <laughs> ertesi gün Monica ile gelmiş Saruhan'a yazıyor değil mi?
Monica Saruhan'a bakmaz canım.
Ya geç bu işleri ya.
Hı. Hı hı.
Mia'nın CK'sını ama öyle bir yaparız ki harbi abla.
Güzel olur, güzel olur. Duygusal olur.
Millet hiç unutmaz yani, anladın mı?
Ama bak şöyle bir... Abi poponun arkasını kılları hüpürdetirken koltuk altının suyunu içeyim abim.
İyi.
Mide bulandırıcı adam.
Siktir git lan pis herif. Bak şöyle bir durum var.
İrkilme geldi, Allah belanı versin.
Ay vallahi ya dikkatim dağıldı ya pis herif.
Yemin ediyorum ense kökümden irkildim durduk yere ya.
Tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum ya. Niye okuduysam onu. Her neyse ne diyordum onu unuttum.
YK.
Unuttum ya, ağzımıza sıçtı çocuk ya. Ulan babamla izliyordum oğlum, ne yapayım yani işte bunlar yaşanıyor. <laughs> Şu videoyu kesin izlemesin. Dediğimi unuttum da şey yapacağım. Benim stilim şöyle olacak Saruhan'da. Bak Mia ölürse ne oluyor biliyor musun? Gene Saruhan şeye bağlamak zorunda en az bir ay. Lan oğlum sen de mi öldün Mia falan diye olması gerekiyor. Bunu artık yaşamak istemiyorum.
Oo, ama güzel olur.
Eğlenmek istiyorum ya. Gidip böyle kızlarımızları yavşayacağım ama eğer ki Fulya buna hiçbir şekilde belli etmeyeceğim rol içinde. Bak burada gel kulağı duyuyor.
İlla ki öğrenir abi.
Öğrenmez. Öğrendiği noktada ban gücüm var. Yani nereden öğrendin? İşte Fatih söyledi. Hop Whitelist GG. Roller iptal direkt. Bu şekilde bir baskı kuracağım. Mia da olur da öğrenirse metadan onu da banlayacağım. Tertemiz sistem. Sonra diyeceğiz ki arkadaşlar Mia ile evlilik rolü falan yapacaktık ama banlandı. Hani yapabileceğim bir şey yok. Sistem bu. Bir şey diyeceğim. Mia ile Bora Köz olmaz mı ya? Bak mis gibi arabası var. Sikmişim serseni. Sarmanın amına koyayım. <laughs> Tertemiz rol ya. Bak 20 yaşına geldi. Mia, Bora 20 yaşına geldi. Bence bunu bir düşün.
Hı, tamam.
<laughs> Ya Fulya kesinlikle tepki vermiyor. Çok stres oldu.
<chuckles>
Kört mü?
Fulya abla bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Senden habersiz Mia'yı harbiden biz şey yaptık. Güzel bir rol hazırlamışız. Tak diye aniden CK'ladık.
Rol güzelse okay'im.
Ama öyle bir duygusal anda böyle duygusal ağlar mısın Mia öldü diye mesela? Duygulanır mısın?
Üzülürüm, evet.
Ağlarsın değil mi?
Ağlar üzülürüm, evet. 5000 saatlik karakterim lan o benim.
5000 saat var mı ya?
Ama hı hı, 4640.
Kordi Yaşar ölürse ağlar mısın?
Kanka beni biliyorsun. Biz normalde yani CK veririz. Yani çok rahat. Hatta güzel bir CK planı bile yapmıştık da sonra vazgeçtik.
Tuğkan abi sen Saruhan ölse ne yaparsın? Geldik. Admin ekibi olarak sana haber vermemişiz. Yayındasın işte 40 bin kişi izliyor, uyduruyorum. Geldik seni taradık. Chess'le. Dedik ki Saruhan'ın kafasını keser.
Bir söver var ya.
Ne yaparsın? Tepkin ne olurdu?
Ya oha oha! Ya oğlum mal mısınız ya? <laughs>
O bir çocuk dayak yemekten hiç mi sıkılmaz ya? <laughs> Hiç mi Hoşuna gidiyor demek. Oğlum siz hayırdır lan, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Biri sarı pipi diyor, biri bilmem ne diyor oğlum. Bu ne ya?
O sarı pipi mevzusu ne ya?
Abi ne bileyim sahneye çıkmış chatlerde yok sarı pipisi bilmem ne bir şey bir şey.
Ne? Oha! Bir
Oha
Çağırıyorum buraya oğlum, bana mı
dakika.
amına koy.
dedin diyorum, hani diyorum ki
Bir şey diyeceğim. Benimkinde saygısızca bir şey yok abi. Okta alırım diyorum. Ne var?
bu ne ya? Çok yüz verdin abi, doğru. Arkadaşlar yarın toplantı var.
Aa, amına koyduğum gorayına bak la.
Yarın toplanıyoruz.
Hayırdır koçum?
Allah Allah ya, herkes herkes önüne geçen bana saydırıyor ekipten ya.
Benimki tamamen saygı çerçevesi içinde. Ben bu şeyi kabul etmiyorum.
Ha. Olsun, biz gene abiliğimizi yaparız, susarız.
Aga.
Evet, soruma cevap alamadım. Geldik yayınında senden habersiz.
Ha bir dakika, bir daha sor, ben koptum oradan. Söyle bakayım.
Sen yayındasın. Gayet güzel eğleniyorsun, muhabbet falan.
Tamam.
Biz sana hiç haber vermemişiz.
Tamam.
Geldik Chess'le seni taradık.
Hı hı.
Ondan sonra emote'u verdik. Dedik ki işte Saruhan'ı...
Tamam, emote öyle veremiyorsun. CK izni sordun.
Yo, admin olduğumuz için Force CK hakkımızı kullanıyoruz.
<laughs> Admin olduğun için bir admine force CK
Diyoruz ki <laughs>
Evet abi kullandık işte yani ya.
yapıyorsun.
ya
Tamam, okey.
Kullandık.
kullandık abi, yayınında gelmişiz.
Tamam, okey.
Demişiz ki işte Saruhan'ın kalbine 3 el ateş eder.
Tamam, tamam.
İşte Saruhan ölmüştür. Dedik, çıktık gittik arabalara binip.
Slash do. Kalbi o kadar taşlaşmıştır ki kurşunlar etki
Ya, <laughs>
Tamam geri döndük sonra.
etmez.
Arabayla geri döndük. Kafanı kopardık sonra.
ya öldürdük yani.
Kafası o kadar kalındır ki ya sürekli bahane geliyor değil mi abi? <laughs> Kafası kendi kendine boynuna yerine dönmüştür falan diye <laughs> ölmemek için elinden geleni yapıyor. Abi öyle bir force atsan bana kesinlikle bu kadar kişiyi izlerken ya da izlemesin fark etmez. RP'yi bölmem. Ölürüm, veririm CK'mı.
<laughs> Karakter başvurusu
Sonra
Başvuru
cevabı veriyor şu anda.
Bak hayır hayır.
cevabı gibi oldu bu ya. <laughs> Adminlere forumdan ulaştırıyor.
Baya baya CK'mı veririm Saruhan'la. Rolü bozmam. Ölürüm. Ondan sonra açarım müziğimi.
Gerisini chat'e bırakırım.
Saldırın!
Hayır, ağzımı bile açmam. Ağzımı bile açmam. Oğlum üzülürüm, sinirlenirim tabii, ayrı konu ama çirkefleşmem yani. Derim ki <laughs> Altan hoş geldin kardeşim ya. Bak Saruhan'ı öldüreceğiz deyince Altan spawn oldu amına koyayım, oradan geri geri geldi. Net olarak söylüyorum, oyunu hiç bozmam, ölürüm. Hiçbir şey söylemem ama şunu da yaparım. Ertesi gün Force Admin ya, bütün karakterlerini tek tek öldürürüm abi.
<laughs>
Bir karakter getiriyor böyle şey.
<laughs> Bak açarım yayını.
Slayer böyle.
Yaşar, Igor, Onur, ne varsa hepsini.
Girmeyiz ki oyuna amına koyayım.
Girme bana ne?
<laughs>
<laughs> Girme. Tek tek Force CK abi.
Yatağındaki Yaşar'ı uyandırmadan boğazını keser.
Ve aynı şekilde kafaya 3 el. Ondan sonra kalbe bıçak, kafaya balta. Tek tek öldürürüm. Huzurlu bir şekilde dönerim körte. Açarım oyunumu oynarım. Hepsini de whitelist'ini alırım. <laughs>
Peki sonra Kört'le bir giyiyorsun, etrafında full chest.
Körte bir giriyorsun, Kört ölmüş.
Az.
Merhaba Kört.
Merhaba Kört. Siz kimsiniz? <laughs> Chat'i düşünemiyorum. Oğlum Bahattin olayı ya. Bahattin bana iki tokat attı, beni dövdü.
Ama bir şey diyeceğim, sen chat'e bir şey demezsen chat bunu senin yaptığını sanar zaten, o yüzden bir şey olmaz.
Emin misin? Sadece şöyle bir tepki veririm.
Ya orada bir mesaj vermen lazım.
Peki abi.
Tamam abi anladım. <chuckles>
<laughs> Peki abi.
Arkadaşlar Saruhan şu andan itibaren ölmüştür derim. Haberim yoktu. Canları sağ olsun. Kaliteli bir roldü derim.
Peki tamam
Yayın...
Bak şu canları sağ olsun demenden sonra zaten iptal, anladın mı?
şöyle bir şey oldu. Geçmiş olsun. Oradan sonra toparlayamazsın zaten.
Amına kodumun Mersi diye böyle bir <laughs> geliyor oradan chat'i korduya falan.
Geçmiş olsun.
Çok fena olur.
3 saat sonra kapı çalıyor değil mi? Aç kapıyı lan!
6 ay sonra da Saruhan böyle yüzü bantlı bir şekilde geri geliyor.
Ömer'in yüzünü kestiler.
Lan.
Ama sesi de gitmiştim.
<laughs> Ses de gitmişti.
Hepsi öldü.
<laughs> Ezel oldum. Kardeşi Kayahan Kaya.
<chuckles> Ezel olsun lan. <chuckles>
Çok tehlikeli bu arada. Saruhan Alemdar.
Lan Tefo! <laughs>
Kesin Bünyamin gelir bak, en az 6,5 saat emotlu operasyon yapar bana. Ameliyat, dikiş mikiş. Güzel olurdu. Aslında böyle şeyleri yapmak lazım ya.
Peki böyle force düşünme abi. Harbiden öyle bir rol oldu ki Saruhan'ın CK'sı geldi ve gaza geldin böyle. Hani verdin, kendin verdin, tamam mı?
Hı hı.
Ha.
Ama normalde hiç planın yoktu. Ne kadar üzülürsün?
Tamam, olabilir.
Bir de onu da öğren.
Evet. Mesela ben şeyi merak ediyorum. Harbiden mesela Saruhan'ı öldürdün. İster istemez bir role girdin.
Kendin verdin. Rol öyle gitti çünkü.
Ve çok kaliteli bir rol olmuş harbiden.
Tamam.
Düşmanın çok kaliteli oynamış.
Eyvallah. Bir gram üzülmem.
Çok çok ama Saruhan'ın öldüğünü üzülmez.
Bir gram üzülmem. Hayır, Saruhan'ın öldüğünü Oğlum bak şimdi Saruhan karakteri aslında bir bok değil baktığında.
Bak role sevinirsin.
Yani şöyle bir bok değil. Saruhan karakteri Eightborn'un mimi gibi bir şey oldu değil mi? Ana karakteri gibi bir şey. Yani
Evet.
Evet.
sistemleri onun üzerinden gösteriyorsun.
Tabii.
Doğal RP'yi gösteriyorsun. Bir noktadan sunucuya katılmış şeylerin senaryosunu onun üzerinden çeviriyorsun falan filan. Amacı onun rol paslamak, sosyal RP karakteri ya. Tek üzüleceğim şey olur. Yani çünkü Saruhan'ın yeri ne olursa olsun bir başka geliyor bana. Diğer karakterlerle kıyasladığım için söylemiyorum. Yani Saruhan bir meme karakter gibi oldu artık.
O böyle ölürse evet çok üzülürüz yani.
Tabii yani rol hikayesi bir kere adamın üzerinden dönüyor.
Hani ve şey çok korkutur beni. Ona çok bağlı kalırsa chat ve ben de bir başka karaktere adapte olmak çok zorlaşacak.
Biz bir yandan başka karaktere geçememe sebebimiz de bu yani.
Gözün böyle dolar mı peki? Hani gitti Saruhan'dan.
Geçememe sebebimiz.
Neyi?
Başka karaktere.
Ben başka karakterlere geçiyorum.
Bizim karakterler, hayır hayır oynayacağız da bizim karakterler baktığında 3 yıllık falan yani.
Oynayacağım mesela.
Bir geçmişi de var.
Ne?
Tabii oğlum 2 yıllık karakterler yani. Ve de bir de bak Saruhan'ın olayı ve diğer karakterlerin olayı şu.
Eightborn'dan öncesi de var.
Kendiliğinden gelişmiş, doğaçlama arkadaşlıklarla, doğaçlama eylemlerle gelişmiş bir karakter.
Evet.
Mesela niye Saruhan'la AJ'ler falan uyumadı? Çünkü o temel yok.
Yapalım dedik.
Yani olmadı yani. Hani anladın mı? Amına koyayım gireceğim polisle kafaya mermi atacağım, yukarıdan AJ'ye giriyor <laughs> diye böyle.
Bir şey diyeceğim.
Abi vurdum hepsini. Üçünü de vurdum.
Abi vurdum abi hepsini falan diyor. O çok özel bir şey aslında o gelişme, o süreç. Bunu başka bir karakterde yakalayamayabilirsin. Şans yani. Ne dedi kaçırdım bir şey demedim ya.
Hayır. Al. Kaan işte.
Sen ne dedin?
Onu dedim işte yani başka karaktere geçememe sebebimiz aslında biraz da bu oluyor.
Başka karaktere geçememizin sebebi biraz bu oluyor diyor ama biraz da şu chat'i açık tutup hep Saruhan baskısından dolayı da soğumuşluğum çok oldu.
Evet.
Genk mi dedi ne dedi? Konuyu dağıtmaya çalışmıyorum oğlum. Mia ile evlenmeyeceğim yani çünkü rol bir noktadan <laughs> sonra konuyu dağıtmaya devam ediyor. O hareket neydi?
Eylül'e yaptım ben de.
He.
Ben de onunla evlenmeyeceğim.
<laughs> Oğlum biz Mia'ya niye bu kadar yüklenir olduk ya?
Bu arada mesela Saruhan'ın eski halini bir düşün. Sen ne ara aşk adamı oldun?
Ben aşk adamı hiçbir zaman olmadım ki.
Nasıl olmadın?
Öyleymiş gibi davranıyor karakter.
Ha.
<laughs> Bir uyanacak. Deli bal açık.
<laughs> Sen eski halini çünkü biliyorlar bak chat'tekiler.
<laughs> İçeride. Ya Saruhan'ın sevilmesinin tek sebebi hep söylüyorum. Karakterde herkesten biri var. Çok düz bir karakter aslında. Ama o rol paslamaları, o böyle ayıca yavşamaları falan. O gidince böyle millet sanki sorumlusu yanımda benimle rol yapan kişiymiş gibi düşünüyor. Aslında öyle değil. İşte ben bu dönem onu kıracağım yeni sezonda. Deneyeceğim yani. Fulya burada, yüzü burada abi. Eğleneceğiz zaten. Rol oluşsun yani.
Kulüp açalım. Deli bak.
Fulya abla pek eğlenecek gibi değil.
<laughs> Fulya bence de hiç eğlenecek mi?
Bak ses soluğu çıkmıyor.
Hiç tepki vermiyor böyle şeylere, korkuyorum.
Alparslan öldüğü dönem canı CK'lamamız gerekiyordu. Rolüm bitti benim de ama atamadım ben şahsen. O kadar oturmuş ki artık üstüme.
Kim o, Odisnos mu?
Öyle oluyor.
Ya o hiç konuşmasın ya.
Ha Odysseus. Değil mi?
Can karakterin ağzına sıçtı herif ya.
Ağzına sıçtın Can karakterin. Bak Beço Beçoluğunu sıçtı attı. Efecan Efecanlığını sıçtı attı. Bu...
Ben aynıyım.
Ya ne aynısın lan?
Aynıyım, ne yapmışım?
Sen de aşk adamı oldun oğlum.
Ben aşk adamı oldum.
Senin çapkın olman lazım.
Öyle, abi sen izlemediğin nasıl belli benim karakterim?
Ulan gittin iki tane kolyemizi çaldın. Garibanın kolyesini çaldın şerefsiz.
Altan'ın takıldığı kızları yazsınlar bakayım chat'e. Habersiz.
Mia hep aynı. Sen hadi yine Miko...
Ben bozmadım hiç.
Ya abi bunların hepsi toparlanır, bir şey değil. Ben oynamadığım zaman, pasif olduğum zaman kilitleniyordu herkes işte. Şimdi onu toparlayacağız. Igor Baron yaparız.
O olur zaten, kendi yolu o, aynen.
O zaten kendi kendine olacak. Yapacağız. Sıkıntı yok. O kaçınılmaz son.
Bu arada söyleyeyim, yeni dönemde sizin tayfayı ben çok zorlayacağım.
Bizi mi?
Evet. Gene o benim o mekanikte yaptığın o şizofrenik saldırı karşılığını bulmalı.
Abi yazık olur. Yazık olur, haberin olsun yani.
Yani garibe yardım edelim dedik. Ev satma muhabbetini mi diyorsun abi?
<laughs>
<laughs> Bir hayrımız dokunsun istedik. Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Neyse bakacağız.
Gerek yok abi, tanımayalım birbirimizi bak.
Vallahi bilmiyorum. Korkun yani. Öyle bana gelip de böyle boş boş atar matar koyarsanız bundan sonra karşılığını alırsınız, söylüyorum.
<laughs>
Ya bunlar kendini ne sanıyor oğlum ya?
Mahallemizde bir çay içersin.
Bir çayımızı içme.
Oğlum
<laughs>
Öldürecekler diye şehre geldiler.
bunlar kendini ne sanıyor lan?
Ben bir şey demiyorum.
Dünün anketçisine bakar mısın? Bir şeyler falan diyor böyle.
Abi sen bizi bak biz kendimizi anlatmayalım.
Onların
Sen bizi
şeyde yani.
Ha?
Sende yok ki, onların karakteri çok gelişti.
polislere sor.
Abi adam karakol bastı.
Öyle karakol basıyor ha,
Yani
Yani baskınımız var abi,
korkmamız lazım bence.
biz ne yapıyoruz ki?
hayırdır?
Korkmamız. Bak Grab zaten net banlanacak. Yani bunu kaçamıyor. <laughs> Ekipten Grab zaten dördüncü banlanışını yaşarak Eightborn'un altına imzasını atıp ayrılacak. Şimdi bütün adilikler Grab'den çıkıyor. Hile, hurda ne varsa Ghost. <laughs> Hepsi onda. Şimdi o gidince Kordi zaten araba bile kullanamıyor. Rane o...
Onu bu bilgisayarda göreceğiz. Onu
<laughs>
Kordi'nin
Abi bizim ekibimiz yani bizim
yok, Yaşar kullanamıyor sonuçta, ben kullanabiliyorum.
bilgisayarı değişti.
ekibimiz geniş bir ekip. Bizim
Kordi'nin bilgisayarı değişti şimdi.
Kullanır.
Yok yok ya yok, yine de rolsel olarak mantıksız. Yaşar kullanamıyor sonuçta da.
Vegans alır bu arada. Arkadaşlar iyi, hadi bir tane spoiler veriyorum.
Ver.
Arkadaşlar serverda artık illegal limiti diye bir şey yok.
Oy!
Serverda artık illegal limiti yok.
Oy!
Ben ıslığı çaldım mı 60 kişiyle Vegans'ın üstüne çökerim. Tokat manyağı
Aa, hadi bakalım.
Yani bu da demek
yaparım, anladın mı?
Hadi bakalım.
oluyor ki biz artık ekstradan 3 şarjör daha alacağız. Bu kadar basit.
Al bakalım, sabaha kadar al.
Aynen öyle.
Senin o huduna ben böyle 65 kişiyle geldiğim zaman düşünürsün onu.
Ya görürüz görürüz.
Hadi görürüz.
Vallahi onu göreceğiz.
Bütün EightBorn oyuncularına sesleniyorum.
Bakalım.
Whitelist'inizi sevin.
<laughs> Bir dakika, bu etik değil ya.
Nokta.
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim bu arada, bir şey diyeceğim. Şimdi çeteler olarak birleşiriz.
He.
Deriz ki arkadaşlar bu şehir çocukları.
Ha, varoşa gettoya nasıl iniyor onlar ya?
Ha, varoşa
Allah Allah.
Hayırdır?
gettoya hayırdır oğlum?
Bir dakika, ben Saruhan mı şehir çocuğu?
Siz şehir tarafında villalarınızda, lüks
Hayır oğlum biz.
Apartman çocuğusunuz.
villalarınızda yaşıyorsunuz.
Oğlum Saruhan 40 yaşında, sen 20 yaşında bebesin, ondandır.
Yo, Igor 35 yaşında.
Yalnız Igor büyük.
Igor 35 yaşında davranmayı öğrensin o zaman.
Ben dedim ya bu etik değil diye.
Vallahi.
Biri dedi ki bu etik değil, etik.
Oğlum sen Igor'la etek giyip gezmedin mi lan şehirde?
Etek giydirene kefen giydirmesin de bildik, anladın mı?
Ya bırak, kime giydirdin lan?
Hayırdır?
Etek giydirdiler, gelinlikli gelinlikli gezdin ya. Sen ne konuşuyorsun oğlum, hayırdır?
Etek giydiren şu an kefenli şekilde yatıyor.
Yani rol de olsa abimi ezdirmem. Hayırdır? <laughs>
<laughs> Etek gezmiş bana şekil koyuyor ya.
Etek giymiş.
Ya vakti zamanında Igor'un 3 santimine gülenler sonrasında 9 milimetresini ağladı.
Bu arada mesela bizim şu an onlarla aramız bozuk değil. En sonunda arkadaşlar.
Hayırdır?
Bu arada evet benim Evil'la falan da aram bozuk değil
Aynen öyle.
Ha yani Evil'la iş yaptım, Igor'larla iş yaptım,
benim.
Biz bu arada bir şey diyeceğim.
iş artık yapmayın.
Artık yapmayacağım. <laughs>
Rolsel olarak bu arada onu diyecektim. Biz rolsel olarak senin ekiple zaten aramız iyi. Beraber bir sürü iş yapıyoruz.
Evet biliyorum canım.
Altanlarla iş yapıyoruz bu arada biz.
İş yapıyorsunuz, gelip mekanikte bana şekil koyuyorsunuz.
Ondan sonra yaptık işte onları.
Ha.
Ondan sonra gelişti o.
Neyse önünüzü açarız yani. 3-5 para kazandırtırız.
Ya bir kere bizim ekibimizde Ganalı Sedat var. <laughs>
<laughs> Ganalı Sedat bir kere. İşte o sizde değil. Ganalı'yı özel eğiteceğim. <laughs>
Holy moly.
Holy moly Saruhan abi. <laughs> Ulan çocuk sevindi girdi sanacak. Yapmayın öyle ya.
Bu arada harbi bir şey söyleyeceğim. İllegal şeyinin artması, kişi sınırının artması çok güzel olacak.
Evet güzel olacak ama bu da tabii server'ın dengesini çok iyi kurmamız gerekiyor. Neyse bunları konuşuruz arkadaşlar.
Oraları hallederiz abi.
Onun da dengesi var yani o şeyden
Oralar bizde.
Evet yani bu 64 kişi de çok büyük sıkıntı yaratıyordu ama üstünde sıkıntı yaratmaz diye düşünüyoruz.
izleyip şimdi bilmiyor diye korkmasın.
Hayırlısı bakalım, açın ya özledik. Vallahi ben de özledim, yalan yok ya. Böyle kahvemi alıp kameramı kapatıp böyle o 10 saat 9 saat yayın yapmak istiyorum ya. Sınırsız mı olacak? Şimdi Çaçarov sizin yüzünüzden sınırlandırıldı ya bunlar.
Evet şaşırım. <laughs> Aynısını diyecektim.
Hani evet sınırsız olacak. Sen bu kadarını bil ama eskiden yaptığını bir yap bakayım. O zaman konuşuruz. <laughs> Adamlar 20 kişi toplanıp şekil koyuyordu bir kişiye ya. Bu muhabbetler bile çok sarı ya.
Ya olay şöyle olacak.
Sarar ya.
Sınırsız olacak ama aktif bir dok ekibimiz olduğu için gerekli yerlerde müdahale hakkına sahip. Yani orası dok ekibinin yönetiminde.
Abi mahallelerde gangster NPC'ler olacak değil mi? Ya şimdi bak bu sistemi biz yazdık ama bu konuyla ilgili bir yorumlama yapacağım ben o sunucuyu tanıtırken, nelerin değiştiğini anlatırken. Orada bir takım soru işaretleri var. Bu sunucunun açılışını etkileyen bir soru işareti değil. Şu an kapalı o sistem zaten. Çok olmasını istiyorum ama sistemleri anlatırken o durumun bazı şeyleri etkilediğini varsayarak bir takım engellemeler yapmak zorundayız. Karar veririz. Son 6 yazıyorlar oğlum. Millet heveslendi amına koyayım ya.
Güzel olacak ya. Bak ben bu sezondan eğer güzel yaparsak her şeyi, zaten yayın sonu birkaç bir şey söyleyeceğim sana abi.
Bu sezondan ben de çok ümitliyim ya. Eskisinden çok daha iyi olacak yani. Hı hı.
Bu sezon güzel şeyler yaparsak güzel olur. Güzel olur ya.
Olur abi, niye? Bu bildiğimiz iş ya. Yani en iyi bildiğimiz iş bu. Tabii güzel olacak. Allah Allah. Abi geçmiş olsun. Ne geldi?
Aa, yemeğim geldi.
Abi eyvallah abim.
Şuradan al.
Oğlum adamın beni 12. arayışı ya. Aynı anda veremiyorsunuz oğlum siparişi.
Abi hayır, yemekler şimdi biri geldi.
Ha?
Yemekler geldi şu an. Ondan önce yemek gelmemiş.
Ondan önce 6 kez niye aradı adam beni?
Ben bilmem. Evde ben bizden önce ev olanlara sormak lazım.
Yazık lan adama. Ararken şey yapıyor artık. <laughs> Diyor yani, başka bir şey demiyor. Neyse gene konu RP'ye döndü ama güzel. Güzel olacak inşallah.
Sahur beklerken RP çok sarıyor.
A, harbi o dönem çok güzeldi ama ya.
Evet.
O saatler var ya.
Hayırlısı olsun ya. Allah utandırmasın.
Aşırı eğlenceli. Ben öyle başladım işte abi. Ben RP'yi hiç anlamıyordum. O dönem işte izleye izleye öğrendim.
Ya eğlenmeyi bilmek lazım abi. Sadece daha sıkı bir yönetim olarak girmemiz gerekiyor. Çünkü bu sefer kişi sayısı çok. İşte sürekli başvurular açılacak. Sürekli yeni insanlar istiyoruz. Sürekli bir trafik olsun istiyoruz orada. Bizim geçen sezon en sıkıntılı gördüğümüz şey aynı insanlarla bir sene boyunca RP döndürmek oldu. Bu biraz işi bozdu. Roller kilitlendi. Sonlara doğru söylüyorum. Gruplaşmalar arttı. Sürekli yeni insanların gelmesi gerekiyor. Bu yüzden de böyle bir sistem kurduk bu sefer. Elimizden geldiği kadar eğlenmeye çalışacağız düzgün bir şekilde inşallah Çaçacığım. <clears throat> Sizin ekibe de yeni insanlar lazım. Abi biz düz anlatırım abi bunları. Şimdi bunların muhabbetini yaptırtmayın. Var kafamda bir şeyler. Ya no pixel kafası harika olur. No pixel kafası değil tam. O no pixel'in yarattığı bir şey değil yani. Bu iki yolu vardır bunun. Ya az alım yaparsın, doğru adamlarla oynarsın. Ya da sürekli bir sirkülasyon yaparsın ve yeni yeni insanlar sokup yeni yeni karakterlerle tanışma fırsatı yakalarsın. Biz bir önceki sezonda bunu tercih etmedik. Bu sezonda bunu tercih ediyoruz doğal olarak. Bu da biraz sunucunun kapasitesiyle ilgili <clears throat> pardon, ilgisi vardı. Onu açtık. Şimdi daha güzel olacak. Biraz HRP'yi biraz daha abartacağız.
Evet mesela geçen sezonun son 1,5 ayında artık biz de salmıştık ya mesela.
Hepimiz salmıştık biraz. Taşak muhabbeti çok dönüyordu. HRP'yi bir tık daha arttıracağız. Ekonomiyi biraz daha zorlaştıracağız. Ne oldu lan?
ERP.
He. ERP'yi fullleyeceğiz.
Çok güzel skinler ekledim.
<laughs> Abi arge yaptık. En çok ne istiyorsunuz misali? Maillerde sırf abi ERP skripti koyun. Abi sıkıntı yok. 50 gün sözünün bitmesine 6 gün kaldı. <laughs> Lan oğlum bak bana psikolojik baskı yapmayın. ERP script diye bir şey yok bu arada. Animasyon var yani ne? Bir tane buldum ben.
Hepsini mi şey?
Pataküte koyayım böyle. Script mi olur?
Ama emote'lu daha zevkli oluyor be abi.
Abi ben onu biliyorum. Gider orada biri birine şakasına da yapsa onu.
Görüntü.
Ben motelin ortasında Fatih ile şeyi görmek istemiyorum, Yolaka'yı. 6 gün kalmadı oğlum. Sunucunun açılış tarihini duyurmamıza 6 gün kalmış <laughs> olabilir. Bak çok güzel mantık.
Öyle demedik işte.
Öyle dedik zaten bu arada.
50 gün içinde belli olacak.
Sunucunun net açılış tarihini 50 gün içinde duyuracağız dedik. Niye bu farklı algılandı onu bilmiyorum.
Tamam lan tamam şimdi.
Bakın gidin bakın klibine. Hemen silelim abi onları.
Klibi bak, silsenize klipleri. Klibine bakın abi. 6 gün şafağında. Vallahi arkadaşlar doğruya doğru yalan söylemeyeceğim yani. Çok farklı planlarımız vardı ama iki sisteme el atalım dedik, ağzımıza sıçtı. Yani zor olduğu için değil, detay olduğu için. Doğal olarak bizi o bir 10 gün 15 gün kaybettirdi o 50 günün içindeki planlamada. Biz de kendi aramızda 50 gün 50 gün diyoruz. Valla Utku, Can Allah ne verdiyse yardırıyor, biz yardırıyoruz.
Adam uyumuyor bu arada hani.
Uyumuyor adam ya. Diyor bana resmen şunu söylüyor. Abi ben dedi uyuyamıyorum, normal mi dedi. <laughs> Yani uyuyamıyorum dedi ya. Uykum var, 20 saat çalışmışım diyor mesela, 15 saat.
Geliyorum.
Uyumaya gidiyorum diyor. Bir saat sonra sistemle uyanıyorum diyor ve devam ediyor.
Kimin öğrencisi be?
Allah razı olsun onlardan yani. Yok yok 50 gün daha kaldı falan değil. Arkadaşlar ben de çok sıkıldım. Hepimiz yani. Biz off stream'de diyoruz ki artık açılsın. Eksik olsun açılsın amına koyayım ya. Bilemesinler arabaya açalım diyoruz mesela. Yani. O kafaya geldik biz de. Çünkü açıp devam edip bir yandan gelişmesi daha muhtemel ama istiyoruz ki bu kadar beklendi. Bu kadar 6-7 ay sürdü bu kapanış. En azından istediğimiz şeyler olsun dediğimiz için iş uzuyor. 50 gün dediğiniz 30-40 gün sonra açarsınız diye düşünmüştüm. Benim de düşüncem oydu bu arada. <laughs> Benim de düşüncem oydu. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor işte. Yayın yasağı falan onların hepsini bildireceğiz. Zaten Eightborn'un tüm oyuncularıyla bir toplantı yapacağız biz. Yüksek ihtimal bu hafta yapacağız onu. Hepsini eskiden biz hep toplanırdık. Haftada bir, 3 haftada bir işte imkan buldukça TeamSpeak'te toplanırız. Bütün sunucu gelir. Orada böyle hem arkadaş ortamı, sohbet, muhabbet. Onu gene yapacağız. Özleştik. Bir takım uyarılarımız olacak. Bir takım fikir alışverişlerimiz olacak. Eskiden çok tatlıydı. Eskiden hep öyleydi ki. Yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz hep öyle gitti de son bir ayı benim düşünceme göre Eightborn'un son 1,5 ayının olmaması gerekiyordu. O 1,5 öncesinde bakıma girmesi gerekiyordu. Ama şu an avantajımız var. O ilk sezon 1'in tüm hataları hafızamızda. İkinci sezon bunlar tekrarlanmayacak. Benim vicdan duygum mesela en basit, en başta onu söylüyorum. Bunu tehdit olarak algılaması kimse, asla öyle bir derdim yok. İşte skripsel bazı hatalar, ekonomi anlamındaki hatalar, admin kadrosunda olan hatalar, oyuncu seçimlerindeki hatalar. Bu tarz durumları daha kontrollü bir şekilde ilerleteceğiz. Abi Bünyamin'i yıkmayın oğlum o muhabbeti. Kimin parçası dediğiniz?